Amerika'da yaşayan ve evlilik kararı alan Doug Simmons ve Didra McGee adlı çift, Jamaika'daki Royalton Negro Resort and Spa'da bir düğün organize etti. Düğün için davetiye gönderen Doug ve Didra, davetlilerden katılım durumları konusunda bilgi vermelerini istedi. Evlilik heyecanı yaşayan çift, davetlilerden çok sayıda evet geliriz yanıtı aldı. Amerika'nın Chicago kentinde yaşayan 44 yaşındaki Doug Simmons ve 43 yaşındaki Dedra McGee, düğün günü geldiğinde katılma sözü veren davetlilerden birçoğunun gelmediğini gördü. Kısa süre sonra ise düğüne gelmeyen davetliler kendilerine gönderilmiş bir fatura ile karşılaştı. 240 dolar yani yaklaşık 2000 lira borçlu olduklarını ifade eden faturadaki notta bu miktar katılmayacağınıza dair bize aramadığınız veya bize uygun bir bildirimde bulunmadığınız, ayırttığınız ama boş kalan koltuklarınız için bize borçlu olduğunuz tutardır. Zille veya Paypal'la ödeme yapabilirsiniz. Lütfen bize ulaşın ve sizin için hangi ödeme yönteminin uygun olduğunu bildirin. Teşekkürler yazıyordu. Katılmadıkları bir düğünün faturasıyla karşılaşan ve şaşkınlıklarını sosyal medyada yansıtan davetlilerin isyanı ise binlerce kez paylaşıldı ve viral oldu.